Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars değil mi Beden? Brawl Stars'tı.
Evet.
Bakayım bir. Tamam, Brawl Stars kayıt şeyini göstermem gerekiyor şu an. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ın bilmediği, bilmediği yani kimsenin bilmediği ne sanmıyorum Brawl Stars, çünkü çok ünlü bir oyundur kendisi. Sağ olsun. Brawl Stars yani. Şimdi arkadaşlar, kardeşim oynuyor Brawl Stars'ı.
Abi
Ben, ben de görmem lazım. Ben göremiyorum. Kendini çekmenle. Şimdi Brawl Stars arkadaşlar, ee, nasıl desem, bir savaş oyunudur. Yani bilmeyen yoktur. Çok anlatmaya da gerek yok. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben oynamadım da Brawl Stars'ı. Bedirhan oynayacak. Ben çünkü oynamasını bilmiyorum. Videoda rezil etmek istemiyorum. O yüzden kardeşim Bedirhan oynayacak Brawl Stars'ı. Bakalım ne yapacak, ne, ne olacak. Ben telefonuma ilk defa yükledim. Ee, iPhone'da oynuyor şu an kardeşim. Bilgisayarda da oynanabiliyor zannedersem ama bir fikrim yok. O yüzden bilgisayar uğraşmadım. Telefona çektim. Telefona ne kadar... Sen oynam oynamaya başlasan. Sen başla. Telefondan ne kadar e, kaliteli bir kayıt alabilirim bilmiyorum. Şu an telefondan çekiyoruz bir yandan da. Bir yandan webcam ve ses sesimi bilgisayardan alıyorum arkadaşlar. Montajla falan bir şeyler halletmeye çalışacağım bunu. Yani ne kadar çok kamera çok iyi olmayabilir şu an. Çünkü çok yakından çektiği için beni kamera çok bulanık gösteriyor. Yani pikselleri şu an belli oluyor bende. Montajda bunlar bunları yok edebilir miyim bilmiyorum.
şimdi şöyle gideceğim. Vur vur.
Brawl Stars dediğim gibi arkadaşlar savaş oyunudur bir yandan da. Çok ünlü bir oyundur ayrı zaman ayrıyetten. Ben oynaması bilmediğim için Bedirhan'a verdim. Ben normalde bu videoyu ikinci kez çekişim arkadaşlar. Normalde ben iki kere çekiyordum ama iki kere bir hatalarla mecburen kaldık. Bir ilk, ilk olarak birinciden bahsetmem gerekiyorsa telefondan kaydı açmıştım. Bilgisayardan kaydı açmamıştım. Yani ne, ne beni kaydediyordu bilgisayar ne de sesimi kaydediyordu. Sadece ek, ekran kaydediyordu. Sıkıntı oradan başlamıştı. Yani o yüzden bir on dakika on beş dakika video çekmiştim. Baktım ki kayıt yok. Ondan sonra ikinciye başladım. Bu sefer de çok dikkatli baktım. Bak şu an yine kayıt var. Ee, bilgisayardan kayda başlattım. Sesimi ve görüntümü almaya başladım. Bu sefer de <laughs> onu açmayı unutmuşuz. Bu sefer de yani yine bir kayıt sıkıntısı oldu. Bir, o da yirmi dakika yakın olmuştu. Yani bir toplasan otuz beş dakika bizim çöp oldu. Şu an saat sekize on geçiyor. Ben bu videoları sabah çekmiştim. Ama şu an çok sinirlendiğim için bıraktım video çekmeyi şu an. Ve şu an saat sekize on geçe olarak e, başladık videoyu tekrardan.
O yüzden umarım sıkıntı yaşamıyoruzdur tekrardan. O yüzden sık sık bakacağım ben kayıt ekranlarına. Şu an kayıt var bilgisayarda. iki dakika olmuş başlayalı. Tabi montajla şey yaparak ben kesme biçme olarak belki siz bunu daha az göre, görüyor olabilirsiniz kayıt yani başlama dakikasını.
Abi bir de Brawl Stars popüler bir oyun.
Tabi çok popüler bir oyun Brawl Stars arkadaşlar. Çoğu YouTuber hemen hemen bütün oyun kanalları hepsini çekti. Brawl Stars olsun, ondan sonra P U B G Mobile olsun. Tamam abicim, dikkat et, basma ona. Basarsan kayıt kapanır. Sonra çok kötü şeyler olur. Ondan sonra P U B G olsun, Brawl Stars olsun vesaire şeyler gibi oyunlar çok ünlü. Roblox olsun. Bunlar çok bütün oyun kanalları hemen hemen çekmiş bulunmaktadır. Ben de bu, bundan sonra arkadaşlar oyun yani mobil oyunlara çok fazla bir ağırlık vereceğim. Çünkü mobil oyunlar hem kanalın yükselişini çok etkiliyor hem de YouTube genel olarak e, bu, mobil oyunlara çok ağırlık veriyor. Çünkü izleyiciler oyun kanalları genel olarak hep bilgis-, bilgisayar değil de telefon oyunları olarak çekiyorlar. Çünkü daha çok abone getiriyor. Bir yandan da daha çok şey yapıyor, hızlı söyleyeyim. Yani daha çok öneriyor YouTube. An anlayacağınız dilde o sizin. Çünkü ben de çok YouTube'un işini bilmiyorum. Çünkü ben hemen burada yaşadım. Ben bir yıl oldu yani fazla bir şey olmadı. Ben de çok YouTube'un ne yaptığını, yapmak istediğini anlamıyorum. Çok büyük bir ihtimalle benim videolarımı önermiyor YouTube. Bu sebebinde hiçbir fikrim yok. Ama oyun kanalıyım ben. Tabi bilgisayar oyunlarda genel olarak benim işim bilgisayar oyunu çekmek. Ben mobil oyunu sevmiyorum. Mecburen çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü ben bir oyun kanalımsam burada her oyunu görmek zorundasınız arkadaşlar benim kanalımda. Dediğim gibi hem bir yandan bilgisayar oyunlar, bir yandan da mobil oyunlar. Sen video yani YouTube'un benim kendi kanalım hakkında kısmına yazmıştım. Ee, genel olarak hikayeli oyunlar oluyor çoğunlukla. Ondan sonra sanal gerçeklik gözlükleriyle bak. Sanal gerçeklik gözlüğü yakın zamanda gelecek. PlayStation beş alacağım zamanla arkadaşlar. PlayStation beş oyunları da kanala gelmiş bulunmaktadır. Bulun, bulunacaktır pardon. Ondan sonra da mobil oyunlar vesaire gibi şeylerle kanala ilerletmeye çalışacağız arkadaşlar yıllardır. Ben pes etmeyeceğim. Şu an pek bir abonemiz yok ama bence abonemiz artacak.
Abi ikimiz birden öldük.
Tamam, kayıt şeyine bakar mısın Bedirhan? Tamam, sorun yok. Dediğim gibi böyle.
Ben bakıyorum abi.
Eğer bu videoda çöp olursa bir daha Brawl Stars çek çekeceğimi düşünmüyorum. Bilgisayardan bir şekilde halledip çekerim yani. Telefondan bırakırım muhtemelen. Sıkıntı.
Abi istersen bilgisayarda da ben oynayayım. Çok iyi oynuyorum.
Tamam, bilgisayarda oynarsın. Şimdi mobil oyunu, yani mobil oyunu bilgisayar oynamak bana biraz saçma geliyor. Çünkü hile olmuş oluyor. Çünkü bazıları P U B G Mobile mesela. Telefonda telefon oynayacağına bilgisayarı yüklüyor adam kısacası. Ve bilgisayarı yüklediği için de ya sorunlar yaşanıyor. Hile sayılıyor, bilmem ne sayılıyor vesaire gibi şeylerle meydana geliyor arkadaşlar. O yüzden hoş olmuyor telefon oyunu, telefon oyunu bilgisayar oynamak. O yüzden Brawl Stars bir savaş oyunu olduğu için ben pek oynamıyorum bilgisayarda oynamanızı.
E, bilgisayar versiyonu varsa onu bilemem. Ama telefon oyununu BlueStacks yardımıyla bilgisayar oynarsanız ben onu çok önermiyorum. Dedim ya BlueStacks telefon oynarım, bilgisayar oynamanızı yarıyor. Ama bir yandan da arkadaşlar bir hile hileye giriyor. Yani bunun genel olarak savaş oyunu, yani online oyunlar arkadaşlar, multiplayer oyunlar için konuşuyorum. Normal hikayeli oyunlar vesaire gibi Vegas, Gangster falan filan vesaire şeyler için onun için konuşmuyorum. O zaman onları dilediğiniz gibi indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan bahsedeyim. bin abonede çekiliş yapacağım. Buraya kadar izleyenler mutlaka like atsın ve e, altına abone oldum diye yazsın. Ben de diğer videolarımda bu kişilerin adını diğer videomda okuyacağım arkadaşlar. Buradan size duyurusunu yapıyorum. Ve artı olarak bir yandan çekilişe katıl-, katılmış oluyorlar bin abone, e, abone olanlar bana. Çünkü bin aboneye ulaştığım zaman arkadaşlar ben bir çekiliş yapacağım. İlk gelirimi sizler ne isterseniz o gelir, o gelirle o ürünü alacağım. Mesela oyun mu istiyorsunuz? Kulaklık mı istiyorsunuz? Oyuncu ekipmanı mı istiyorsunuz? Vesaire gibi şeyler mi istiyorsunuz? Bana mutlaka yazacaksınız. Bir bin aboneye ulaştığım zaman e, bin aboneden sonra arkadaşlar çekilişimizi yapacağız. Kazanan arkadaşımız şans, şans arkadaşımıza göndereceğiz. O ilk kazanım gelirle. Tamam, ilk kazanım gelir çok yüksek olmayacak. Toplasam toplasam belki elli yüz kazanırım. Ama ben üstüne kurum arkadaşlar. Çok şükür benim bir kenarda param var. O yüzden arkadaşlar çekinmeyin, ne isterseniz yazabilirsiniz. Ve ayrı, ayrıyetten arkadaşlar abone ol, o, abone olun ve alt, şeye abone oldum diye yazın yorumlara. Ben de diğer videomuzda diğer videomuzda adınızı okuyayım. Kayıt alıyorsun değil mi? Tamam. Abi çünkü çok korkuyorum şu an. Bilgisayarda da kayıt var, telefonda da kayıt varsa tamam, sorun yoktur. Benim için en azından. Dediğim gibi arkadaşlar af, affedin, helal edin hakkınızı. Çünkü şu an çok büyük yüksek bir kalitede yayın yapmıyorum şu an. Video çekmiyorum şu an. Çünkü kameram, tam kameram kötü bir kamera değil ama çok yakın olduğu zaman piksellere gözüküyor. Ne kadar iyi bir kamera olursa olsun genel olarak gözükür. Telefondan kayıt almak istedim. Ve telefon şarjı biter, bilmem ne biter. Sıkıntı yaşatmak da istemiyorum. Ses, bu sefer mikrofon sıkıntı olacak. E, mikrofon AirPod'um var benim arkadaşlar. AirPod'u takacaktım mikrofon için ama onda şarjı bitmişti. Şansıma şu an orada duruyor. Şarj bitmişti. O yüzden arkadaşlar maalesef ki takamadım. Olmadı yani. Bilgisayardan kayıt alıyorum. Bir dahaki videomuzda istediğiniz, yani bir dahaki istediğiniz zaman bir dahaki mobil videomuzda daha da kaliteli bir video çek-, çekeceğime söz verebilirim sizlere. Like atın ve abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bin abone çekiliş var ve adınızı okuyacağım. Unutmayın. Kayıt alıyorsun değil mi? Bak bir daha. Bunu sık sık bastıracağım ben kayıt almak için.
E, ben bakacağım mı kadar?
Tamam bak, bak yine ne olur olmaz. Ama dikkat et, elinde değmesin kayıt düğmesine. iPhone'un yararları arkadaşlar otomatikman kayıt şeyi var. Çok kamera gösterme, yansıma yapmasın. Kameran tam yaparken dikkat et telefonun çok yansıma yapma.
Ben saçımı düzeltiyorum abi.
Işık, kameranın ışığını çalıştırmayı unuttum. Neyse.
Kes sesini Bedirhan.
Abi.
Evet, Brawl Stars oynayaması bilmediği için Bedirhan oynuyor. Söylediğim için. Bedirhan biraz seninle konuş, şu an kendin oynuyorsun, farkında mısın? Sanki videoda değilmiş. Bak ben bunu sabah duyardım. Dedim ben oynarken konuş.
Ay.
Sanki videoda değilmiş, çocuk kendi kendine böyle tek başına oynuyormuş gibi. Konuş biraz. Al mikrofon sende. Konuş.
Konuşuyorum.
Evet.
İyi tamam.
O kadar kaptırmış ki kendine. Ben göremiyorum tabii şu an ne olduğunu ne bittiğini Brawl Stars'ta ama siz görüyor olacaksınız diye umuyorum hayırlısıyla.
He. He abi. Ben kendimi kaptırmışım. Ben sen bilgisayarda oynarken kulaklık tarzıyla beni sonra sonra sen sen kaptırmışsın.
<laughs> O bana soru soruyor ya arkadaşlar videolarda. Kula kulaklık ben genel olarak duyamıyorum o aksiyon içinde. Mesela World War oynarken bana soru soruyor. Ben duyamıyorum. Bu zombilerin sesi vesaire silah sesleri falan.
Asıl sen kendini kaptırmışsın.
Duyamıyorum abi. Yani bana soru soruyor, ben duymuyorum. E bu sefer de e, senin kulağında kulaklık yok. Ben duyduğum zaman sana cevap veriyorum ben videolarda. Ne yalan söylüyorsun şimdi? Beni yalancı çıkartıyorsun herkesin içinde.
Sus. Bam.
İşte böyle. Hayat böyle. Bunun takma amacım, kapşonumu takma amacım.
Niye takıyorsun?
Yani videoya bir farklı bir, yani bir süs olsun, bir efekt olsun, farklı bir giriş olarak takayım dedim. Yani bir farklı görüneyim dedi. Böyle bir şapka hangi videoda takmıştım hatırlamıyorum da. Bir tane video, bir tane videoma böyle bere takmıştım diye hatırlıyorum. Protby birde mi? Protby birin ilk videosunda diye hatırlıyorum ben. Bir tane bere takmıştım, kırmızı bereli. Aynen. Aynen aynen. Hatırlarım. Ben sağa sola arkadaşlar resmini korun ben mutlaka onun. Hangi videomda olduğunu gör görürsünüz. Dediğim gibi BlueStacks bilgisayar, telefon oyunları, telefon oyunları, mobil oyunlarını bilgisayar oynamayı istiyorsanız BlueStacks diye bir uygulama var arkadaşlar.
Abi.
Benim Granny videoma girerek açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Brawl Stars hoşunuza gidiyor mu? Hoşuna gidiyorsa istediğin yıldızı verebilirsin. Ya da şu an değil, şimdi değil de sonra göndeririz. En iyisi var geçmeden şu an gönderme çünkü sıkıntı yaşamak istemiyorum kayıtta. Yani her zaman bu dakika geliyor yani gelmeden.
Abi yeni bir harita aldım.
Hı.
Top.
Tamam.
Savaş topu.
Şu an kamera hoşuma gitmiş değil ya. Şu an kendime bakıyorum. Bir yandan kameraya bakıyorum. Yani kendime, genel olarak kendime bakıyorum. Kameraya bakmakta çok kendime bakıyorum ben genel olarak. Sen kameraya bak. Genel olarak kendine bakma. Kameraya bak. Kamera orada. Soruyor kamera orada diyor ama kendi kendime <laughs> gösteriyorum.
Vur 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 vur.
Şöyle aslında şu kamerayı biraz aşağı versem nasıl olur? Bir dakika arkadaşlar.
Hayır.
Çok özür diliyorum.
Gol atacaklar.
Let's go. Ben buraya go. Hayır. Aha abi.
Zaten en alttamış. Sorun yok. Kanalımız arkadaşlar Outlast serisinin videoları komple yayındadır. Outlast bir olsun, Outlast iki olsun ve Outlast Whistleblower olsun. üç serimiz de arkadaşlar kanalımıza bulunmuş bulunmaktadır. İzlemek istiyorsanız kartta bölümündeki Outlast Whistleblower'a gidip izleyebilirsiniz, final bölümü falan olsun.
Yes, gol attım.
Dediğim gibi arkadaşlar, Outlast Trials çıktığı zaman da Outlast videomda sen bunu söylemiştim ben sizlere. Outlast Trials çıktığı zaman da e, belki ilk videosunu atan kişi ben olurum, bilemiyorum. Elime geçerse tabii Outlast Trials. Çok pahalı olacak diye düşünüyorum. Yani böyle en azından yüz, yüz liradan fazla olur. Tam yüz lira olsun, fark etmez. Umarım bin abone ulaşırım arkadaşlar. Çünkü bin abone ulaştığı zaman içeriklerimiz, içeriklerimize daha yeni olacak. Eski oyunlara şu an yönelik çekiyoruz. Mesela ne olsun? Call of Duty dört olsun. Daha onu da yeni bitirdik sen Call of Duty dördü. Outlast Whistleblower olsun. Onu da daha yeni bitirdik. Yani şu anda ilerlediğimiz bir World War Z olarak var arkadaşlar. O iki bin on dokuz, bir yıl önce çıkmış bir oyun zaten o da. Yani çok da iyi, eski değil ama yani bir tek yeni içerik olarak o var. Mesela Call of Duty olsun iki bin yedi yılına çıktı. Call of Duty Modern Warfare iki çekeceğim arkadaşlar. Call of Duty dört mü dedi bilmiyorum. Call of Duty Modern Warfare iki çekeceğim. O da iki bin dokuz çıkış diye biliyorum. Yani o da bir eski bir serimiz olacak ama dediğim gibi bin abone ulaştığımız zaman arkadaşlar hep yepyeni serilerimiz gelecektir. Haberiniz olsun. Mesela bin abone ulaştığımız zaman belki G T A altının ilk videosunu da ben atarım. Bilemiyorum.
Abi iki tane gol ben attım ve kazandım.
Aferin.
Yıldız oyuncu da benim.
Bak kayıt devam ediyor mu?
Ben.
Hı hı.
Devam ediyor.
Tamam. Bir elde oynasın. Videomuzu olmasa bitiremem arkadaşlar. Çünkü mobil oyunlara çok fazla zaman vermek istemiyorum. Çünkü millet sıkılabiliyor mobil oyunlardan. Yani çok fazla uzun olduğu zaman. Bir de videomuz da çok kaliteli olmadığı için şu an insan belki sıkılabilir yani. Eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bak eleştirebilirsiniz yani. Asla ama asla eleştiriye kapalı değilim ve asla asla sizi terslemem ben.
Ama ne?
Bana küfür etseniz bile ben sizi terslemem arkadaşlar. Ona hiç merak etmeyin ama tabii küfür etmeyin ama terslemem ben sizi kolay kolay kimseyi. Bana mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar abone oldum diye ve diğer videoma sizin adınızı söyleyeyim. Ve ayrıyetten istediğin şeyi bu oyunu çek abi, şu oyunu çek abi ve vesaire gibi şeylerle bunu kullanma, şunu kullan. Videonda böyle yaparsan daha, daha çok kitle gelir. Bilmem ne yaparım derseniz arkadaşlar onların hepsini siz göz önünde bulunduracağım, yemin ederim ki. Bir kişinin bir bak bir kişinin lafının bile ya bir kişinin lafı bile arkadaşlar benim için çok önemlidir. Bir kişinin lafıyla bile her şeyi değiştirebilirim. Bu kanalla ilgili her şeyi bile değiştirebilirim ya bir kişinin lafıyla bile.
Peki abi beni beni tersler misin?
Seni terslerim evet. Benim video hariç bana ana avrat sövüyorsun zaten sen. Yok bilmem ne dıt dıt abi, yok bilmem ne ağızdan bilmem ne abi.
Ama, ama ben zaten sana bir şey demiyorum.
Ne ama bir şey demiyorsun. Ben sen benim kardeşim ben. Kardeşim öyle. Ben sana kadar kızsam da ben seni çok seviyorum yani. Tabii izleyenleri de çok seviyorum. İzleyenler de benim kardeşimden hiçbir farkı yok. Siz de emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle. Çekilişten yine bahsetmek gerekiyorsa abone abone bir abone olduğu zaman çekilişi siz belirleyeceksiniz ne gibi ürünler olsun. Yine yorumlara yazabilirsiniz şu gibi ürünler olsun diye. Şu an çok değerlendireceğimi sanmıyorum yorumlara yazsanız bile. Ama aklımda bulunmasını isterim.
Bir tane daha el atayım mı?
Bir tane daha melat. Tamam at el at. Tamam el at. Tamam el at. on altı on yedi dakika olsun bitsin. Bakabilir miyim bir? Tamam. Tamam dikkat et. Kaydı kapatma. Kaydı kapanırsa şu an hala intihar edeceğim. İntihar etsem de ölmem. Çünkü birinci katta oturuyorum. Yani direktman öl ölmem yani. Kolum bile kırılmaz yani. Kırılır tabii. Çünkü yani birinci katım çok alçak, çok yüksek, çok alçak değil birinci katım ama yine de olsun birinci kat, birinci kattır abi. Bir tane adam onuncu kattan mı atlıyordu? onuncu kattan atlamış adam birinci, bak birinci katın seviyesine gelmiş adam diyor ölmemiş, ölmemişse birinci kattan düşsem bile ölmem yani. Yani adam bakın size açıklayayım. Ben anlatma düzenim biraz kötüdür arkadaşlar, affedin. Bu bina tamam mı? Burası onuncu kat, burası birinci kat. Adam buradan atlıyor ve birinci katın seviyesine geliyor. Adam diyor burada ben buradan düşüyorum öl ölmez ölmemişsem bile bu birinci kattan düşsem bile ölmem yani. Ben bu seviyedeyken ölmem. Adam o kafada yani o dengesizlik kafasında. Cahiliyet hala devam ediyor maalesef ki bu adamda. O yüzden
Gidin gidin.
çok dengesiz de konuşan insanlar var. Ben tek ben konuşuyorum abicim, insan bir hareket verir ya. Çocuk oyuna kaptırmış kendini. Kendimi yani kendimi şu an yani <laughs> affedersin ama tuvalete sıçmış bok gibi hissediyorum şu an kendimi. <laughs> Vallahi billahi. Tövbe yarabbim. Biraz sen de konuş, biraz aktif ol. Bak konuş. Dişin diş düşürdü Bedirhan arkadaşlar kendisi. Ya ben o dişi yerim yerim seni yerim ben. Bitti mi elin?
He?
Bitti mi el?
He?
Tamam o zaman bitirelim videomuzu burada. Şimdi videomuzu bitireceğim ama ben bir yandan korkuyorum arkadaşlar kaydı kapa kapatabilirim diye. Büyük ihtimalle ben kaydı açmıştım geçen videomda. Telefonun kendisi kapandı diye otomatikman kayıt da kapandı. O yüzden benim dikkat etmem lazım. Allah belanı versin.
Ben yapayım mı?
Şu an e, böyle kalsın. Hemen hızlıca bitirelim videomuzu arkadaşlar. Çünkü korkuyorum kayıtta bir şey olacak diye. Şimdi kendinize ama çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bana mutlaka yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kameraya kapat abicim. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle. Tamam yeter.